Evet arkadaşlar. Az önce bir ihbar geldi. Ver Patini ihbar hattına. Maalesef bir kedi kötü bir durumdaymış. Onu şimdi gidip hem sağlıkla ilgili ihtiyaçlarını karşılayacağız. Mamamı da hazırladım. Değil mi? Belki bak şimdi sevgisine bak. Bak hiç tanımıyoruz bak birbirimizi. İlk defa tanıştık. İlk defa tanıştık. Bak bak. Bak sana kurban olayım ben lan. Ha? Sana kurban olayım. Herkes kurban olsun size. Al aşkım. Bunu kim böyle terk edip gittiyse Allah bildiği gibi yapsın onu ya. Ha? Bu soğuklara, bu sellere nasıl vicdan, nasıl bir vicdandır bu? Sen de bakayım senin gözüne ne oldu? Hı? Gözüne ne oldu? Doyururuz onları. Benim böyle bir aracım var. Daha önce de söyledim. Bununla ben atıyorum arkaya mamaları. Bir tura çıkıyorum. Sadece yaşam alanım değil. Daha uzaklara gidiyorum. Bakın. Her sabah güne nasıl başlıyorum. Evet. Acıktınız mı? Ha. Aa, Deniz de buradaymış. Gelin bakalım. Gelin. Gelin, acıktınız değil mi? He? Çok mu acıktınız? Dur. Yavaş, herkese bak. Ya ne kadar valla insanlığımdan soğudum arkadaşlar, bakın. Son zamanda bu medyada çıkan eziyet, hayvanlara işkence, hayvanların aç bitap halde. Aa, Noel Baba geldi. Noel Baba bak sevince bak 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 sevince bak. Teşekkür teşekkür, sen de gel teşekkür et. Tamam tamam. Hı, yan kafa. Tabaktan mı yiyeceksin? Dedim ya kaçıncı bakın bu terk edilen köpek. Atıp gitmişler. Hele böyle bir yaşlı köpek için öyle büyük acı ki. Öyle büyük bir acı ki. Bu ele güven. Bu el sana bir şey yapmaz. Al bakalım. Ha, ilk defa değdim. İlk defa değdim. Tamam. En öfkelisi o. Panda kardeşler. Şunlara bak, panda. Çok kötü durumda. Her yer sel almış durumda. Onun için aşağıdan sokak hayvanları ile ilgili kötü haberler geldi. Onlara gidip bakacağız. Mama aldım. Kurtarabileceğimiz hayvanlar var mı? Onlara bakacağım. Onları doyuracağım elimden geldiği kadar. Hala iyi insanlar var. Onlar sürekli köpekleri benim gibi besliyorlar. Tamam aşkım. Bakın orada. Görüyor musunuz? Yürüyemiyor. Gel. Karşılıksız. Çıkarsız. Riya yok. Yalan yok. Dolan yok.
Gel, ne oldu senin bacaklarına? Gel. Gel, tedavi edeceğiz seni. Gel bebeğim, korkma. Aç bunlar, aç. Aç yani, açlıktan ölecekler. Düşünsenize şöyle bir dünya var. Ha? Şöyle bir dünya var. Ama şunlara yetemiyoruz yani. Bahçeye bir köpek girdi de sizin onu arıyorum, mama verecektim. Bulamadım, sakat bir tane. Herhalde arka tarafa gitti. Yani aldığım habere göre buna birisi sopayla vurmuş, bakın. Bu sopayla vuran şerefsizi aramaya çıktım ama bulamıyorum onu. Hayvanı ne hale sokmuş bak. Gel. Gel bebeğim, kaçma.